Ee, hocam diyor ne? E diyor ben öğlen, ikindi, akşam yatsıyı kılıyorum. Sabah namazını e kalkamıyorum, ne yaparım? Dedim bana bak, mertçe söyle. Sana her sabah namazına beş yüz T L verseler kalkmaz mısın, kalkmaz mısın? İnanın abilerim, bir gözünü açtı, bir gözünü kapattı, hesaplıyor otuz çarpı beş yüz. Kalkar değil mi? Para için. Ya değil kalkar, hanım çoluk çocuğunu önüne katar ve der ki ben bu camiyi sevdim, artık buradan hiç ayrılmam. Ama halbuki ne camiyi sevdi ne bir şey, parayı sevdi. Ondan dolayı biz ne para için ne şöhret için, Allah rızası için namazımızı kılacağız. Abilerim, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayanlar var. Gelişimiz dünyaya bizlere sorulmadığı gibi vallahi gidişimiz de dirilişimiz de bizlere sorulmayacak. Niçin? Çünkü bizim irademizin üstünde bir irade var. O da Yüce Allah'ın iradesidir. Ondan dolayı Allah Tebareke ve Teala diyor ya: فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Ezan mı? Bu gidiş nereye Allah diyor? Nereye olacak? Kabre. İşte nice kardeşlerimiz işte depremde olduğu gibi, gittiği gibi biz de yarın gideceğiz ve bizden önce Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gitmiştir. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve abilerim bakınız, namaz kılmayan, oruç tutmayan, hakkıyla Yüce Allah'ın ibadetlerine riayet etmeyen olan bir kişi vallahi Allah'a meydan okuyor. Ya Rabbi tamam sen beni yaratmışsın ama ben kendi kafama göre dinimi yaşayacağım diyorsa yarın kıyamet gününde Rabbim Tebareke ve Teala onu cehenneme sürüklediği zaman meleklerin, e, meleklere emir vererek Ya melaiketi huzuh ve min azabi feazikuh iştedde azabi ala men kalle hayahu minni ya melaiketi. Ey melaikelerim, götürün bu kulumu cehenneme batırın çıkarın. Çünkü hakkıyla tasdik etmedi, hakkıyla Allah'a kul olmadı, götürün bu cehenneme derse o zaman bu insanın hali ne olacak? Ne mi olacak? Cehennemde yanacak. İşte orada sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine ona hiçbir şey fayda etmeyecektir. Çünkü Rabbine dünyada hakkıyla kul olmadı. Orada da bu şekilde e, azap çekecek. أسأل الله العظيم ورب العرش الكريم أن يرحمنا ويغفر لنا ذنوبنا ويكفر عنا سيئاتنا ويتوفنا مع الأبرار. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle, yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle, son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi askerlerimize yurt savunmasında onlara güç ve kuvvet nasip eyle ya Rabbi.
Onlar havada, karada, denizde, her yerde nusretini, yardımını onlardan esirgeme Allah'ım. Ya Rabbi vatanımızı düşmanların çizmesiyle çiğnetme Allah'ım. Bizleri vatansız bırakma Allah'ım. Vatanımızda bölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Fırsat verme ya Rabbi. Fırsat verme ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillah.